<laughs> Cümleten hepinize selamun aleyküm elmalı turtalarım. Vallahi elmalı turta dedim. Elmalı turta güzel bir şey galiba. Ben hayatımda yemediğim için tatlı gibi bir şeymiş. Onu da bugün internetten gördüm. Nasılsınız? Keyfiniz, haliniz, vaktiniz nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bak. Bak bir tane yorum gördüm. Abi diyor ki 2 gündür gülemiyoruz diyor. 2 gündür sandık videoları atıyorum. Sen de haklısın yeğenim. Ama gel diyeceğim şu dayım seni videosuz bırakmaz. Bak size şahane ve perfectionist bir videoyla geldim. Bak hakkını da verin ha. Like atmayı unutmayın yeğenim bak. Like atın, yorum atın. Abone olup bildirimleri açın. Başka bir şey istemiyorum sizden, tamam mı? Bunları yapın. Emek karşılığı. Hazırsanız videoya geçiyorum. Allah'a emanet olun. İyi seyirler.
Kanka ses geliyor. Kimden geliyor bu ses? Kanka bu ses kimden geliyor?
4 numaradan geliyor galiba.
4 numara ses senden mi geliyor?
Biri konuşuyor. Ne diyor anlamıyorum.
Bir ses geliyor da o ses kimden geliyor diyor sordum.
He, vıçırı vıçırı sesi mi?
Evet.
Şeftali yiyorum, onlar olabilir mi?
O nasıl bir şeftali eşek ya? Şeftali eşek ya.
Şeftali yiyemiyor ya. Yaşıyor bildiğin.
Kusura bakmayın. Bıyıklarım olduğu için bir elimle bıyıklarımı kaldırmam gerekiyor. O yüzden ses çıkıyor.
Tamam da biraz daha kibar yersen daha iyi olur. En azından biraz ses alırız.
Sana ne la? Benim şeftali yememden?
Sana nesi yok da ses kasıyoruz, oyun oynuyoruz burada. Senin ağız şapırdığını mı?
Niye sen şeftali yiyince biz bir şey diyor muyuz lan?
Şeftali yersem seni rahatsız etmeden yerim.
Ye bakayım nasıl yiyorsun.
Şu an şeftali yemiyorum.
4 numara. Sesini kapatıp da yeme imkanın da var yani.
Son ısırığı aldım, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Yok artık.
Şeftali, şeftali de aşk geçiyor galiba.
Sizin galiba beyin metotlarında sorunuz var galiba.
Vallahi kimin beyin metotlarında sorun var belli değil. Bizim mi senin mi?
Bence senin var.
Ne alaka?
Ne bileyim.
Ya gece gece içmişsin ya.
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun?
Adı ne? Adını versene bana sen.
Adım bak yazıyor orada.
Nerede ha?
Okuman yazman yok mu? 3 numara.
Nerede adın nerede? Hani göster bana.
Ekranın sol üst köşesine bak görürsün.
Benim okuma yazmam yok ki.
Anıl Anıl. Adım Anıl.
Ha Anır. Anladım Anır.
Aynen. Anır değil Anıl.
Tamam Anır işte.
4 numara.
Ne var?
Sen bu akşam bizle dalga geçmeye mi geldin buraya?
Ne?
Anlamıyor musun benim konuştuğumu sen?
Sesin kanalizasyon borusundan geldiği için bir şey anlamıyorum hemşerim.
Benim sesim gayet güzel geliyor şu anda yani.
Kendini Zeki Müren mi zannettin?
Ben Zeki Müren değilim de.
Senin adın ne?
Sen bu akşam bela... Bak benim adım da yazıyor orada.
Hala dur dur. Dur ulan.
Görüyor musun?
Dur lan.
Ha durdu.
Tırrak Hasan'a 54.
Select değil o. TRHSN 54.
İsmin Tara Hasan 54 mi?
Yani o HSN'nin anlamını çözemiyor musun?
Yok. Ne anlamı?
Hasan.
Hasan. Peki ismin Hasan o zaman değil mi?
Evet.
Neden Hasan koymadın da HSN koydun şey gibi? Cep telefonu markası gibi?
Kısaltmasını tercih ettim. Herkes anlıyor.
Niye?
Bir tek sen anlayamadın. Herkes anlıyor. Başına da TR'yi koyma.
Ben anlamadım mesela.
Ya az bir şöyle kafanı çalıştırsan anlarsın zaten.
Vallahi ben anlamadım ki.
Ya herkes anlıyor da sen nasıl anlayamıyorsun ya?
Anlamıyorum hemşerim, anlamıyorum. Zorlama ya. Anlamıyorum kardeşim.
Anlamıyorsan anlatırız. Sıkıntı yok.
E anlat da dinle hadi.
Bak H ile S'nin arasına A'yı koyuyorsun.
Tamam.
Koydun mu?
Koymadım.
Koy da işte.
Nereye koyayım?
Bak H ile S'nin arasına. Bir de S ile N'nin arasına koy.
Tamam. Tamam koydum.
Bak Hasan çıkıyor değil mi? Heh, Hasan çıkıyor değil mi piyasaya?
Yok. H ile sayın arasında Ü koydum.
He,
Yerine E'ye koydum. Direkt Hüsnü'ye çıktı.
4 numara.
Ne var?
Sende biraz anlama kıtlığın var ya.
Ne var?
Anlama kıtlığın var sende.
O dediğin şey bende yok.
Yani ben bir şey anladım. Ya anlamıyorum diyorsun yani.
Anlamıyorum.
Anlatırız, sıkıntı yok yani.
Baba.
Bence senin anlama kıtlığın var.
Allah. Yok gayet ben güzel anlıyorum yani. Benim için bir sıkıntı yok. Herkes de beni anlıyor. Ama sende bayağı bir problem var ya.
İsmin neydi? Hasan mıydı?
Hasan.
Ha Hasan.
Evet.
Hasancım. Hasan Tezbasan. Bak benimle zıt gitme ha.
Bak. Hasan tez basıyor. Evet tez basıyorum ben zaten.
Şimdi ben sana bir basarım burada Medine dilencisi olursun ha. Kauçuk.
Ya sen nasıl konuşuyorsun ya?
Sen nasıl konuşuyorsun lan?
İsme bak bir de Cemşit Baba.
Sen kaç yaşındasın?
Allah'ım. 30.
30 yaşındasın.
Sen kaç yaşındasın?
Beynine tükürdüğüm askeri.
Evet.
Ben 51 yaşındayım. Utanmıyor musun lan babanın hakkında böyle konuşuyorsun? Baban hakkında değil pardon.
51 yaşında mı?
Baban yaşındaki adam pardon baban dedim.
Ya 51 yaşındasın o zaman da. Ne işin var burada?
Sana nasıl?
Ya yalan söylüyordur yani 51 ya.
Sen ne konuşuyorsun lan oradan? Değişik.
Ne konuşmayacağım arkadaşıma şey.
51 yaşında oyun oynamayı bilmez.
Allah Allah. Gece gece
Oyun oynamayı bilmez.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyebilir miyim?
düşmüşsün düşmüşsün ya.
Buyur.
Arkadaşlar biraz sakin olun.
Ne?
Benim yaşımdan sana ne? Bir. İkincisi kardeşim ben istediğim şekilde oynarım. Sen beni şey yapamazsın. Yargılayamazsın. Sen beni yargılayacak kapasitede değilsin. Bozuşuruz ona göre yani. Adam ol, adamın canını sıkma ha. Dübük.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Abi, abi uğraşmayın ya bak adamı geriyorsunuz. Bence susun.
Adam geldi bizi zaten.
Ya Hatun niye uğraşmıyorsun?
Bak bak.
Yani burada kimse kimsenin...
Git oğlum git bak. Neneniz konuşuyor. Gidin nenenizin lafını dinleyin.
Ya sen nasıl?
Nene mi? Bana mı diyorsun sen?
He sana dedim nenem.
Bak geri zekalılaşma bak döverim seni ha.
Bir şey demedi ki. Kaç yaşındasın? Sesin yaşlı gibi geliyor pardon.
Allah kaç yaşındasın? Benim yaşım seni ne ilgilendiriyor? Niye ben nene diyorsun sen?
Ya kusura bakma hemşerim yani sesin şey geliyor gibi geliyor da. Nenemin sesi gibi geldi de o yüzden.
Sus ya hala geri zekalı nene deyip duruyor.
Bak gerizekalı ayıp oluyor ha hanımefendi. Bayan mısın nasıl terlik misin nesin?
Ay, senin söylediğin ayıp olmuyor da bizim söylediğimiz mi ayıp?
Bir şey demedim ki. Nene dedim. Nene ayıp bir şey değil ki. Sen nenene ne diyorsun? Nene demiyor musun?
Tamam ben neneme nene diyorum yani.
E tamam ben de sana dedim.
Ben sana dede mi diyorum?
Diyebilirsin. Fakat ben sana izah ederim ben dede olmadığımı. Olur biter. Alınmam ki.
E ben de sana izah edebilirim.
E tamam ben sana dedim izah edebilirdin orada.
Salak mıdır nedir? Gece gece bizi sınıyor ya.
Evet, gece gece bizi sınıyor.
Ya bela geldi ya başımıza.
Salak salak mıdır nedir ya?
<laughs>
Başımıza bela geldi.
Ay Allah bir de gülüşe bak.
Allah'ım gülüşe bak ya.
51 değil de 60 yaş gibi.
Ses senden mi çıktı?
Bence 60'ın da üstünde o da.
60'tır da bizi kandırıyor 51. He dediğine göre.
Ne kandıracağım ben seni ya? Ne kandıracağım? Sen kismen ben şey yapacağım seni.
Sen kismin mi?
Dalga mı geçiyorsun lan?
Nasıl sen dalga geçiyorsun burada?
Ne dalga geçeceğim seninle ya? Sabahtan beri sen geçiyorsun bize dalgayı. Yok şeftali yemeler ağzı şapırtılı şapırtılı. Yok bize sarmalar. Laf söyleyince dalga mı geçiyorsun?
Bela ya yemin ederim ya.
Vallahi
Tamam da ulan oğlum
Bizi sınıyor.
billahi ya.
sana ne karizm valla benim şeftali yememden ha?
Ne oğlumu?
Oğlum bak gelirsem seni kötü ederim ha.
Adam herkese çattı ya. Herkese çattı yemin ederim ya.
Ha, hala oğlum diyor ya.
Neredesin lan sen? Pezevenk.
Ne pezevenki?
Pezevenk mi?
Ne pezevenkliğimi gördün de bileyim. Ya, ya Allah Allah. 51 yaşındayım diyor. Zorla saygımı bozduracak bana ya. Babam yaşında adamsın ya.
Ulan oğlum. Bak var ya. Beni de alsana ulan.
Ya vay arkadaş.
Gel.
Ya
Daha güzel söylersen belki alırız beraber oynarız.
Gel gel.
arkadaşım bela mısın sen ya?
Gel gel bu arabayı kullan. Bilerek onun lastiğini patlattım ha. Hadi gel ha. Aferin.
Ya ben onun aracını bilmem ya.
Gel gel teyzem gel.
Gel gel.
Hatun gel ya gel.
Aracın lastiğini patlattı gel. Hatun gel.
Teyzem diyor ya salak mıdır nedir ya.
Gel.
Şimdi beni toprak altı yapacak ya.
Ya
Kendi girmiş toprağın altına zaten.
Ya sen de uzatma artık.
Bir ayağı çıktı da gel.
Teyzem meyzem diyorsam ağlama sen de ya. Allah Allah. Var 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 var. Ne öyle ya?
Salak mıdır nedir ya? Yemin ederim bütün günahlarımızın karşılığı bu mu?
Galiba bu artık.
bu akşam bela geldi bize ya.
Tamam hadi barışalım hadi. Elimi öpün barışalım hadi.
Ya elini öpeyim. Başka derdin varsa söyle.
Hasan Tezbasan elimi öp barışalım yeğenim.
Ya senin elini Allah'ım ya Rabbim. Ya ben senin elini niye öpeceğim?
Öp barışalım.
Geliyorsun rahatsız eden sensin.
<laughs> Adam.
Allah. Bir de o konuşmalara düzgün biraz dikkat edersen sevinirim yani ha.
Sen ne iş yapıyorsun Hasancım?
Çok merak ediyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim de o yüzden ne iş yapıyorsunuz? Bak kibar bir dille diyorum yani.
He, mobilya işiyle uğraşıyorum.
Mobilya işi oğlum. Ne demek yani bu? Ne oluyor yani?
Haydi gel şimdi mobilyayı açıkla. Demin oyunu açıklıyorduk, şimdi mobilyayı açıklayacağız. Şimdi şöyle izah edeyim o zaman sana.
Ne üzerine?
Mutfak. Mutfak üzerine.
Ha mutfak, buzdolabı, muzdolabı.
Evet, buzdolabı.
Peki sende no force buzdolabı var mı?
Efendim?
Sana no force buzdolabı var mı?
Mutfak diyorum, mutfak buzdolabı demiyorum ki ben sana ya.
Ola oğlum mobilyacıyım demedim mi? Ben de sana sordum necisin diye. Ne satıyorsun? Mutfak dedim.
Tamam.
Mutfağın içinde ne var? No force buzdolabı var.
Buzdolabı beyaz eşyaya girer. Beyaz eşyayı biliyorsun değil mi?
Ha. Anladım. Sen o zaman kanalizasyon borusunu yapıyorsun.
Hayır. Ya
3 numara sen ne iş yapıyorsun?
arkadaş bu akşam bize
Sabaha kadar anlatsan anlamaz.
Ne yapacağım benim ne iş yaptığımı?
Oğlum siz ne kadar ters insanlarsınız la.
anlamıyor zaten hatun. <laughs> Anlamıyor zaten hatun.
Ay, bize söylüyor ters insanlar ya.
Biz mi tersiz sen mi tersin?
Sabahtan beri hepimize bir hakaret edip durdun.
Ha?
Anam!
Al.
Bak hepinizi Medine dilencisi yaparım ha.
Al.
Dayı ne yapıyorsun sen ya? Hayırdır?
Manyak mısın sen geri zekalı?
Bak.
Gece gece iş misin sipariş misin ya?
Ya bak akşam.
Aha.
Araç sesi var, araç sesi var. Harbi geri zekalı ya.
Haydi. Ha,
Gel gel gel.
Adamları başımıza topladı. Al. Salak. Senin yüzünden düştüğümüz duruma bak.
haydi al.
Allah'ım yarabbim. Gece gece.
Geri zekalı ya.
Ya
Botu öleceğim. Botu öleceğim. Şurada adam.
Pele
haydi.
Al
Vallahi billahi
naletesi.
Ah,
ya.
işte. Manyak ya.
Allah manyak ya, tam manyak ya.
Ya yani hiç bir tane tövbe tövbe.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun. Haydi. Haydi haydi haydi.
Sus ya. Allah razı olsun diyor bir de.
Allah'ım ya.
Vallahi billahi var ya.
Kes sesini.
Yaşlanmışsın, git git kendine mezar kaz.
Hadi be.
Belli
Hala konuşuyor. Hala
Hadi oradan hadi hadi
mezar kazacak olan belli ya.
konuşuyor ya.
yallah yallah git kendine bir tane kefen al. Hadi yallah tıtırali tır tır.
Ya git kefeni sen kendin al ya.
Yürü lan at kuyruğu.
Allah Allah ya. Lan yürü git akşam akşam ya. Belanı bizden bulma ha.
<laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şöyle bir çıkar. Hemen bunu da çıkar. Şu donu giy. Tamam mı? A bunu da giy. A bunu da giydik. Şimdi gidecek. Bir dakika dur lan, hemen gitmeden dur. Heh. Hasan Tezbasan bir şey anlatıyordu. Mobilya mobilya ne oldu iş? Yarıda kaldık.
Ay yine mi bu geldi? Kim aldı bunu?
Bana istek attı birden almış bunu.
Of, of.
Tanımadım bile ismini.
Abi niye ağlıyorsun ya? Sabahtan beri yemediğimiz hakaret kalmadı. Sen niye ağlıyorsun ya?
Ben ne bileyim ismini bile dikkat etmeden aldım. Dedim adam gibi birisi denk gelir rank kasınca devam ederiz.
Pardon pardon. Bak bir şey diyeceğim ya, bir şey diyeceğim. No problem bak. Ben ya sizle barış anlaşması.
Ya sus ya.
Bak takım elbisemi giydim geldim bak.
<laughs> Takım elbisesine bak.
<laughs>
Takım elbiseye bak.
Ha. Takım elbisemi giydim de geldim.
Bakın bunu not alın.
Pantolon nerede?
Evlendiğinizde böyle giyineceksiniz düğünde.
Bakın kusura bakmayın gerçekten bu aralar gerçekten moralim çok bozuk.
Evet.
Yani bir hastalığa yakalanan bir yakınım var biliyorsunuz. O yüzden kime ne yaptığımı bilmiyorum. Beni mazur görün.
Nasıl bir hastalık bu?
Koronavirüs olmuş.
Koronavirüs mü oldun?
Ha koronavirüs olmuş.
Kim olmuş? Kim olmuş?
Geçmiş olsun çok.
Yakın mı?
Eyvallah sağ ol, Allah razı olsun. Efendim?
Yakın kişi mi ne?
Yakın, çok yakın. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor.
Allah Allah, geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Ailenden birisi mi?
Ailem gibiydi ya. Benim en büyük baş koyunumdu.
Derken?
Koyun koyun hayvan yani.
Ya sen dalga mı geçiyorsun Allah için ya?
Ya dalga geçmiyorum.
Hala dalga geçiyor adam.
Ya ne geçeceğim oğlum? Bak, bak gene Hasan'cım.
Aynen, hala dalga geçiyor bize.
Hasan Tazbasan.
Abi bakın aranızda çok günah işleyen biri mi var? Bu adam bize denk geldi. Çok günah işlediniz mi?
Çok ayıp. Bak hiç yakıştıramadım size.
Hasan ben senden şüpheleniyorum.
Bak ben acı yaşıyorum burada. Acı acı. Sizin bana ettiğiniz şeye bakın.
Ya git acını başka yerde yaşa ya. Git başka yerde yaşa. Biz de durmuş burada acına ortak olmaya çalışıyoruz.
Bak neneciğim.
Geçmiş olsun falan diyoruz.
Bak çok kalp kırıcısın ha.
Nene bak gerizekalı hala nene deyip durma, benim canımı sıkma.
Tamam teyzem, tamam sen sakin ol ya.
Ya sabır ya Allah.
Bakın gençler, takım elbisemi giydim geldim. Hani barış anlaşması sizin burada yaptığınız ayıptır. Bak ben acı yaşıyorum burada.
Sus ya. Ne acısını yaşıyorsun sen?
Ya Sidikli Necla sen konuşma, arayı bozma. Erkeklerin arasını karılar bozuyor hep zaten.
Sidikli sen ya sen salak mısın ya?
Yok değilim.
Nene ettin, teyze ettin. Allah'ım ya Rabbi ya.
Hatun bırak ya, boş ver şunu.
Hasbinallahü ya.
At
Yani boş.
Ya arkadaş ne kadar misafirperverdeysiniz ya.
şunu ya, at şunu ya. Ne tutuyorsunuz?
<laughs> Vay. Şimdi gitsem geri istek atsam olmayacaklar biliyorum. O yüzden yeğenim kendinize çok dikkat edin. Öpücük nerede? Ha? Allah'a emanet olun, iyi seyirler. <laughs>
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Yeğenim takip etmeyi unutmayınız. <laughs>